Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odalar I Birliği'nin önümüzdeki Mayıs ayının ikinci haftasında genel kurulu var. Burayı uzunca süredir yönetin Lokantacılar Odası Başkanı Arif Tak henüz resmen adaylığını duyurmuş değil. Bursa'daki yüz dört Esnaf Odası Kongresi'nde de artık sona geliniyor. Son birkaç oda kongresinin ardından B E S O B'un kongre tarihi netleşecek. Ancak, öncesinde dün B E S O B Başkanvekillerinden, Yenişehir Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Fahrettin Bilgit Bursa'da düzenlediği basın toplantısıyla adaylığını resmen duyurdu. Bilgit'in aday olacağı biliniyordu. Esnafın sıkıntılı süreçten geçtiğini belirten Bilgit, taksinin yerini Uber in, tesisatçının yerini, armut nokta com'un, bakkalın yerini, Getir'in aldığı dönemde esnafın değişime ayak uydurup, kendilerini ve iş yapış şekillerini geliştirmek zorunda olduklarını söyledi. Bursa'daki oda başkanlarının desteği ve yönlendirmesiyle B E S O B başkanlığına aday olduğunu bildiren Bilgit, ortak akılla, odalar, kooperatifler, belediyeler, valilik, gerektiğinde bakanlık gibi diğer paydaşların da işin içinde olmasını sağlayıp, iyi bir planlamayla hareket edeceğiz dedi. Çataltepe Sanayi Sitesi'nin hızlı ve cesurca adımla başladığını ancak, gelinen noktada, ben yaptım oldu mantığının projeyi çıkmaza sürüklediğini ileri süren Bilgit, ilk icraatımız Çataltepe'yi kooperatif ile birlikte bitirmek olacak diyor. Bu amaçla, iki Mart'ta yetmiş oda başkanıyla yaptıkları toplantıda bu konuda başarılı olmuş diğer birlik ve odaların görüşlerine de başvurma kararı aldıklarını anlattı. Bilgit, göreve getirilmesi halinde, sorunları makam odasında değil, bizzat esnafın yanında çözeceğinin de altını çizdi. Bilgit, rahat koltukta oturup, esnafa sabredin demekle sorunların çözülemeyeceğini de hatırlattı. Ardından da mevcut kurullarla birlikte ulaşım sorunu başta başta olmak üzere Ar Ge faaliyetlerine ağırlık vereceklerini, üniversitelerin ve yazılım şirketlerinin genç beyinlerinden faydalanarak eğitimler ve çalıştaylarda gerçekleştireceklerini vurguladı. Bilgit son söz olarak da, hiç ye ılmadan çalışacağız. Esnaf odaları birliğimize ve tüm odalarımıza hak ettiği değeri vereceğimiz konusunda söz veriyorum. Ortak aklı ve birlikteliği öne çıkararak hep birlikte Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ni Türkiye'nin yıldızı haline getireceğiz. Kazanan Bursa olacak, kazanan esnaflarımız olacak dedi. Tak. I N vekilleri Bilgit'in yanında. Bursa. D S T kongrelerinden sonra öyle anlaşılıyor ki, BESOB kongresi de çekişmeli geçecek. Adaylığını açıklayan Bilgit'in yanında kendisiyle birlikte Tak. I N üç vekili birden yer alıyor. Keza, yönetimden beş ila altı ismin Bilgit ile birlikte hareket ettiği, altmışın üzerinde oda başkanının Bilgit'i desteklediği, elli iki oda bulunan ilçelerden de kırktan fazla başkanın değişimden yana oldukları BESOB kulislerinden sızan bilgiler. Bakalım değişim gerçekleşecek mi? Zira, fotoğrafa bakılırsa bu kez mevcut başkan Tak'ın işinin de çok kolay olmadığı anlaşılıyor. Bu nedenle de kongrelerde sürekli karşısına çıkan isimleri yönetime almaya çalıştığı, aday olacağı dillendirilen başka bir ismin de Tak ile birlikte hareket ettiği konuşuluyor.
B E S O B U otuz yıldır yöneten Tak'ın karşısına çıkan Bilgit'in dünkü toplantıda verdiği görüntü sanki esnaftaki değişim arzusunun da ayak sesleri gibi. Fakat, sandıkta nasıl bir sonuç çıkar, bunu da Mayıs ayındaki kongrede öğreneceğiz. Tak en son Çatkaltepe Sanayi Sitesi Kooperatifi N D E'de başkanlığa aday olacağını açıklamış ama kongrede çekilmişti. Ulaşımda hangi kent daha fazla zam yaptı? Sosyal medyada fark ettik. Milletvekillerinden il ve ilçe başkanlarına ve teşkilatlara kadar A K Parti mensupları bir harita paylaşıyor. Burada biri A K Partili, diğerleri C H P'li yedi kentteki pandemiden bu yana toplu taşıma ücretlerine yapılan zam oranları paylaşılıyor. A K Partili Bursa Büyük Şehir Belediyesi yönetiminin o haritada yedi büyük kent içinde pandemi öncesi ve sonrası geçen iki yıllık süreçte yüzde otuz dokuz oranında kent içi toplu taşıma ücretlerini artırdığı görülürken, bu oranın C H P'li Hatay'da yüzde yüz otuz beş, İstanbul ve Antalya'da yüzde yüz on, Ankara'da yüzde yüz, Adana'da yüzde doksan ve İzmir'de yüzde seksen beş seviyesinde gerçekleştiği görülüyor. Haritaya bakılırsa Bursalılar şanslı. Üstelik Başkan Aktaş, C H P'li on bir Büyükşehir Belediye Başkanı gibi, hükümetten son akaryakıt fiyatlarındaki astronomik artışlara rağmen vergi, K D V ve Ö T V gibi istisnalar da talep etmiyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın toplu taşıma ücretleri bakımından zararı göze alıp, artan akaryakıt fiyatlarına rağmen hemşerilerini koruduğu fark ediliyor.